Evet değerli arkadaşım, bir başka bölümde karşındayım. Ne yapıyoruz burada? Sürekliliğin özellikleriyle ilgili işlem yapacağız. Biraz konu anlatımımız olacak. Akabinde de kazanım otuz biri işleyeceğiz. Hazır mıyız? Hadi bakalım, özelliklerine bir önce girip kazanım otuz biri çözmek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşım, süreklilik f ve g fonksiyonlarının x eşittir a noktasında sürekli ise diyor. F artı g ve f eksi g fonksiyonları da x eksi a noktalarında süreklidir diyor. Şimdi bu ifadeleri tabii ki de süreksiz yapan herhangi bir değer olmadığı için, herhangi bir değer olmadığı için bunların toplamları sonucunda oluşan f artı g ve f eksi a, f eksi g fonksiyonları da x eşittir a noktasından bahsediyoruz. Yine bu noktada ne olmak zorunda? Sürekli olmak zorundadır. Biz f fonksiyonu a noktasında sürekli ise bir k fonksiyonu k e, katsayısı reel katsayısıyla çarptığımız zaman grafiğin e, sadece şeklinde ufak değişiklikler olacaktır ki bu da fonksiyonu bu noktada süreksiz yapacak bir değere sahip olmasını gerektirmez. Dolayısıyla yine bu noktada fonksiyonumuz sürekli olacaktır. F ve G fonksiyonu, F çarpı G toplamları sürekli ise A noktasında çarpımları da süreklidir. Yani düşünün, iki tane fonksiyon var. İki fonksiyon da A noktasında tanımlı. Biz fonksiyonları çarptığımız zaman da bunları tanımsız yapacak bir değer gelmeyeceği için yine x eşittir A noktasında bu fonksiyonlar tanım sürekli olacaktır. Tanımlı oldukları için. Bu fonksiyonun e, tabi n eleman pozitif doğal sayılar olmak üzere x eşittir a'da tanımlı olan bir f fonksiyonunun n'inci mertebeden kuvvetini alsanız da yine tanımlıdır. Yani örneğin y eşittir x fonksiyonu olarak düşünün. Şöyle bakalım, y eşittir x fonksiyonunun çizildiğini biliyoruz. Orijinden geçiyor y eşittir x doğrusu. E, biz bunun karesini alalım. Y eşittir x kare olsun. Burada tanımsız yapan bir değer var mı? Yok. Y eşittir x kare olduğu zaman fonksiyon yine bu şekilde x kare fonksiyonu olacaktır. Kafanızdan basit örnekler vererek soruyu daha iyi algılamaya çalışabilirsiniz. Bunun kopuk olan, yani tanımsız olan herhangi bir noktası var mı? Yok. O zaman hangi kuvvetini alırsanız alın çıkacak fonksiyonda da mesela küp alsaydık o zaman e, küpte ne olacaktı? Üçüncü dereceden bir fonksiyon çizecek olsaydık x küp eğrisi. X küp eğrisinde şöyle çizeceğimiz için tahmin olarak e, bu da ne olacaktır? E, yine fonksiyonun her noktası da süreklidir. Değişen bir şey yok. Yani lakin çarpımları nasıl sürekliyse yalnız taban, yani g fonksiyonunu içeren, limitini içeren ifade G A sıfırdan farklı olmak kaydıyla bölmemiz sonucunda oluşan fonksiyonumuzun da yine A noktası sürekli olduğunu görüyoruz. Yani uzun lafı kısası f ve g fonksiyonları x eşittir a noktasında sürekli iseler Evet, G A sıfırdan farklı olmak şartıyla f artı g ya da eksi g, f çarpı g ya da f bölü g nedir? X eşittir A noktasında süreklidir diyebiliriz. Şimdi gelelim f mutlak değer f fonksiyonu A noktası da süreklidir. Mutlak değer. Yani biz burada tanımsız yapan bir ifadeyi arıyoruz. Tamam, şimdi diyeceksin ki bu fonksiyon sürekli ama mutlak değerini aldığın zaman bir fonksiyonun mutlak değerini aldığın zaman ne olur? Örneğin az önceki y eşittir x fonksiyonundan bahsedelim. Bu fonksiyonun mutlak değerini alırsan o zaman mutlak değer nedir? X'lerin daima için fx'lerin daima pozitif olmasıdır. Yani e, o zaman negatif olan kısımdaki şu ifadeyi pozitife taşırız. Tabii bunu bu şekilde taşırız. Bu lise ikideki e, aslında fen lisesi müfredatında olan bir konuydu. Grafik bu şekilde olur. Yani benim burada anlatmak istediğim şey durum bu. Yani grafiğimiz bu şekilde oldu. Ben şöyle zikzaklayarak grafiği göstereyim bir kere daha. Grafiğimiz budur. Bu grafikte tanımsız yapan herhangi bir değer yoktur x eşittir a için. Dolayısıyla bu da bu noktada süreklidir. Oldu mu değerli arkadaşım? Kafan karışıyorsa kafanda grafik, basit, basit bir grafik belirleyerek, denklem vererek, bunların grafiğini çizerek sürekli olup olmadığını daha iyi anlayabilirsin. Aynı şeyi kök n'inci dereceden kökü if'in de söyleyebilirsin. Tabii ki n çift olmak üzere fx daima sıfırdan büyük olmak zorundadır. Sıfıra eşit ve sıfırdan büyük olmak zorundadır. Tanımlı olması için. Tanımlı olması için. Şimdi fonksiyon tanımlıdır. Fx fonksiyonu tanımlıydı. A noktasında sürekliydi. Ama bu süreklilik değeri derecesi çift olduğu takdirde içini sıfır yap, sıfırdan küçük bir değer yapıyorsa o zaman sürekli diyemezsin. Hatırladık mı? Evet, f fonksiyonu x eşittir a noktası sürekli ve g fonksiyonu f a noktasında sürekli ise bileşke fonksiyonu da bu noktada süreklidir. Yani ee, iki farklı fonksiyonun bileşkesini aldığımız zaman oluşan fonksiyon da yine aynı noktada ne oluyor? Sürekli oluyor. Bunlar aklının bir köşesinde kalsın değerli arkadaşım. X, f a'dan R'ye a e, fonksiyonu a kümesinin herhangi bir noktasında sürekli ise f fonksiyonu a kümesinde süreklidir diyoruz. Deminden beri genel anlamda genel hatlarıyla bunu anlatmıştık. Polinom fonksiyonları tüm reel sayılarda süreklidir. Çünkü bunu süreksiz yapacak herhangi bir değer yok. Azalan dereceye göre dizdiğimiz için mesela fx eşittir, px eşittir ne diyelim? X küp artı x kare eksi iki x artı bir diyelim. E bu ifadeyi süreksiz yapacak, yani tanımsız yapacak bir değer var mı? Yok. Rasyonel sayılar, rasyonel fonksiyonlarda, trigonometrik fonksiyonlarda, logaritmik üslü fonksiyonlarda tanımlı olduğu aralıklarda süreklidirler. Yani logaritmik fonksiyonlarda ne demiştik? Taban ve üst sıfırdan büyük ve taban sıfırdan farklı olacak.
E, trigonometrik fonksiyonlarda örneğin e, tanjant ve kotanjantta ne diyorduk? E, tanjant doksan derece ve doksan derecenin katlarını alamıyordu. Ve bu, ve bu takım şeyler, yani tanım kümesiyle aslında sürekli olduğu kümeler aynı şeyler. Rasyonel fonksiyonlarda da paydayı sıfır yapan değeri ne yapıyorduk? Tanım kümesinden çıkartıyorduk. O zaman aynı şekilde de sürekli olduğu küme kalıyordu değerli arkadaşım. Evet, başlayalım mı kazanım otuz bire, ne dersin? Hadi bakalım gelsin kazanım otuz birde birinci sorumuz. Tabii kitapta maalesef yanlış yazılmış. Burası bir olacak. birden başlayacak. Şimdi bu fonksiyonun bir polinom fonksiyonu olduğu için türex yapacak herhangi bir değer var mı? Yok. O zaman bu fonksiyonun reel sayılar kümesi de sürekli olacaktır. Geldik ikinci sorumuza. Ee, şunu karalayayım. Gözüm hoş gözükmüyor. iki. İkinci e, sorumuza polinom bir fonksiyon. Tabanı sıfır yapan değerler, yani reel sayılardan bunu sıfır yapan değerler eksi bir ile bir değil mi? Aynı en geniş tanım kümesini bulurken ki yaptığımız strateji süreklilikte de aynısını yapıyoruz. Yani bu aralıkta da sürekli olduğu kümedir. Bu da sürekli olduğu kümedir değerli arkadaşım. Evet, geldik bu bölümün son sorusuna sevgili arkadaşım. Yani kazanım otuz birin son sorusu. Fonksiyonların sürekli olduğu kümeyi bulunuz diyor. Şimdi süreklilikle tanımlı olmak mevzusu hemen hemen aynı şeylerde değil mi? Yani bunu tanımsız yapan değerleri çıkartmamız gerekiyor. Ya da tanımlı olduğu bölgeyi bulmamız gerekiyor. Biliyorsun köklü bir ifadenin tanımlı olduğu aralık neydi sevgili arkadaşım? İçinin derecesi çiftse içinin sıfır ve sıfırdan büyük olduğu yerlerdi. Yani o zaman ekrandan çıkmıyorum. Seni çok özledim çünkü. beş eksi x büyük eşittir sıfır dersem beş büyük eşittir x, yani x beş ve beşten küçük yerlerde tanımlıdır. O zaman ne diyoruz? beş ve artı sonsuz, pardon düzeltiyorum. beş ve beşten küçük yerler dediğimize göre nedir? O zaman eksi sonsuzla beş aralığı diyoruz. beşten küçük ve eksi sonsuz aralığında fonksiyonumuz ne oldu sevgili arkadaşım? Sürekli oldu. Evet, kazanım otuz birinde bu şekilde sonuna geldik. Kazanım otuz ikide görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşım. Hoşça kal.